Siyasi temsil ve katılım alanında politika üretebilmek, hareketin bu konuda oluşturacağı geleceğe diyeyim katkı koyabilmek için daha fazla birikime ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda LGBT artı aktivistlerle daha fazla temas halinde olmam gerektiğini düşünüyorum bu konuda. Buranın da bunun için bir fırsat olduğunu düşündüm. O yüzden katılıyorum. Anayasanın LGBT artıları veya herhangi bir ezilen toplumsal kesimi kapsadığını düşünmüyorum. Kapsamıyor çünkü ya birincisi bu anayasanın kim tarafından kimler için yazıldığı zaten aslında tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de neden kapsamadığının yanıtı aslında. Aynı zamanda hani daha detay nedenle de bakmak istersek, birincisi anayasada cinsel yönelim, cinsiyet kimliği ifadesinin hani Türkiye'nin en özgürlükçü dalgalarının yaşandığı dönemde bile tartışma konusu olmanın bir tık ötesine geçemediği, herhangi bir siyasi otorite tarafından LGBT artı haklarının bir eşitlik kriteri, bir adalet kriteri haline gelemediği bir siyasi düzlemde olduğumuz için aslında anayasada şu an LGBT artıları kapsamıyor. Anayasa tüm yurttaşlar tarafından aslında mümkün olduğunca katılımcı yöntemlerle hazırlanmalı. Burada sivil toplumun katılımı önemli bir kriter olabiliyor. Ancak hani sivil toplumu katmaya çalışanın da kim olduğu, sivil toplumla o süreçte ilişkilerin o ana gelene kadar nasıl ilerlediği de önemli. Yani herhangi bir siyasi otoritenin, siyasi iktidarın hiçbir zaman temas etmediği gruplarla birdenbire hadi gelin anayasa yapacağız bir de sizden bir yarım saat görüş alalım dediği bir sistem katılımcı olmuyor. Tüm yönetim süreçlerinin aslında sivil toplumla temas içinde ilerliyor olması gerekiyor ki sivil toplumla beraber kurulacak, oluşturulacak bir anayasanın da katılımcı olması sağlanabilsin. Burada aynı zamanda tek başına sivil toplumun katkısı da yeterli olmuyor bence. Çünkü sivil toplumun da ulaşamadığı yerler var. Örneğin sivil toplum çok kent merkezli ilerleyen bir hatta ne yazık ki. Ama ülkenin başka yerlerinde yaşayan sivil toplumun ulaşamadığı veya yine kentte olup sivil toplumun kapsayamadığı insanlara da yurttaşlara da bir şekilde anayasa oluşturma sürecinde ulaşılması gerekiyor. Ya meclisin mevcut durumunda herhangi bir grubun temsil edildiğini düşünmüyorum. Hatta böyle herhangi bir toplumsal grubu temsil etmese de ama hani bir muhalefet unsuru barındırsa bile içinde herhangi bir düşüncenin mecliste temsil edilebilir olduğunu düşünmüyorum şu an. Ama Yani meclisin bundan önce de herhangi bir döneminde bu niteliğe ulaştığını düşünmüyorum. Yani evet, içeride var milletvekilleri. Zaman zaman işte içeriye gökkuşağı bayrağı sokan, LGBT artıların gündemlerini takip etmeye çalışan, LGBT artı örgütleriyle temas halinde olmaya çalışan örgütler, siyasi partiler, milletvekilleri var. Ama hem bu konu üzerinde, yani hem LGBT artı meselesi üzerinde hem de başka konularda meclisin gündemine müdahale edemiyorlar veya meclise bir temsiliyet sağlayamıyorlar. Çünkü mevcut sistem meclisi etkisizleştiren ve temsil niteliğini neredeyse ortadan kaldıran bir sistem. Ama dediğim gibi bundan önce de temsil edildiğimi düşünmüyordum, hissetmiyordum. Az önce konuştuğumuz şey konusunda katılımcı yollarla oluşturulan bir anayasaya ihtiyaç var. Ama o katılımcılığa giden sürecin de işte iyi örülmesi gerekiyor. Orayı doğru anlamak gerekiyor. Aynı zamanda ihtiyaca, yani toplumun güncel ihtiyaçlarına uygun bir anayasaya ihtiyaç var. Yani geleneksel tırnak içinde demokratik yöntemler, öğrenilmişlikler veya çeşitli yerlerden alınan bilgilerle değil, gerçekten mevcut halkların, mevcut toplumun, toplumsal kesimlerin neye ihtiyacının olduğunu ve mevcut şeyin, anayasanın neyi karşılamadığını aslında anlayıp ona göre yeni bir anayasa oluşturmak gerekiyor. Burada da yani ilk akla gelen elbette tüm ezilen grupların ve hakları gasp edilen grupların haklarının anayasayla güvence altına alınması gerekiyor aslında. Ama bunun da yine tek başına yeterli olmadığını hatırlatmak gerekiyor. Yani anayasaya baktığımızda korunduğu düşünülen bazı grupların da yine anayasal haklarına, temel haklarına, insan haklarına erişemediği düzlemlerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Dolayısıyla anayasa önemli ve anayasanın çoğulcu, katılımcı şekilde oluşturulması gerekiyor. Ve temel hakları güvence altına alması gerekiyor. Ama tek başına da yeterli değil elbette.